Merhaba, Kasım ayına özel olarak elimizdeki verilere, senin kariyer hedeflerine ve o yeni iş fikri taslağına şöyle bir yakından bakacağız. Gördüğümüz kadarıyla Kasım ayı senin için özellikle gelir artışı ve yepyeni başlangıçlar konusunda ilginç sinyaller veriyor. Hani içinde bir kıpırtı olduğunu, yeni bir şeyler başlatmak istediğini zaten belirtmişsin notlarında. İşte Kasım ayı tam da bunun için bir davetiye gibi sanki. Güneş senin burcunda, Akrep'te parlarken bu durum gönderdiğin materyallerdeki o özgüvenli tonlamayı da destekliyor. Enerji, cesaret, görünürlük artışı. Yani adeta ben buradayım ve işte bu benim planım deme zamanı gelmiş gibi. Özellikle kariyer tarafında hani o beklediğin terfi veya maaş zammı konusu var ya, işte elimizdeki verilere göre ayın ilk 20 günü bu konuda oldukça destekleyici duruyor. Argümanların daha güçlü olabilir, daha ikna edici konuşabilirsin. Yani o önemli konuşma için zamanlama iyi görünüyor.
Evet, bu enerji ve görünürlük kesinlikle harika bir itici güç. Çok doğru. Ama şunu unutmayalım, senin de planlarında belirttiğin gibi her yeni başlangıç sadece istemekle olmuyor. Emek ve strateji şart. Yani o içindeki kıpırtıyı hazırladığın o detaylı yol haritasına göre eyleme dökme. İşte kritik olan bu. Sadece hissetmek yetmez.
Kesinlikle. Özellikle kendi işini kurma fikrine dair gönderdiğin o taslak mesela oldukça heyecan verici duruyor. Elimizdeki verilere göre astrolojik haritada bu fikirleri somut bir iş planına dökme, hatta o not aldığın potansiyel yatırımcılarla görüşme, resmi adımları atma konusunda uygun bir zaman dilimi sunuyor bu ay. Senin de özellikle belirttiğin gibi teknoloji, danışmanlık ya da böyle derin araştırma gerektiren alanlar daha bir öne çıkıyor sanki. Uzun vadede iyi geri dönüş potansiyeli taşıyor gibi. Belki de o çok gizli proje dediğin şeyi artık gün yüzüne çıkarmanın tam zamanıdır, ne dersin? Bu arada bu heyecan verici olasılıklar hoşunuza gittiyse, yani dinleyenler için söylüyorum, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için gerçekten önemli.
Evet, bu iş kurma konusu cazip ama burada dikkat çekmek istediğim bir nokta var. 11 Kasım sonrasında Jüpiter'in hareketi planların bazı yönlerini tekrar bir gözden geçirmeni gerektirebilir. Bu hemen bir engel gibi düşünülmesin ama daha çok attığın adımları sağlamlaştırmak için bir fırsat aslında. Belki de planda atladığın, gözden kaçırdığın ufak bir detay vardır. Evren sana dur bakalım şurayı bir daha kontrol et diyor gibi düşün. Özellikle risk analizi kısmına tekrar bakmakta fayda olabilir. Ve tabii karar verirken sadece mantık, eldeki veriler, hesap kitap yeterli olmayacak. Özellikle bir akrep için. O meşhur güçlü akrep sezgilerine kulak vermek, özellikle senin gibi bir yol ayrımındayken her zamankinden daha önemli. Notlarında iki farklı teklif arasında kaldığını görüyorum mesela. Bir teklif kağıt üzerinde ne kadar parlak görünürse görünsün, eğer içindeki o ateşi yakmıyorsa, hani o evet bu hissini vermiyorsa, işte o zaman senin için uzun vadede doğru yol olmayabilir. O içsel pusulana güvenmen şart.
Bu çok doğru bir nokta.
Peki kendi yolunu ve potansiyelini daha detaylı merak edenler ne yapmalı? Ücretsiz kişiye özel burç analizi için videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım.
Gelelim gelir artışı meselesine. Evet, potansiyel var, hesaplarında görünüyor zaten. Fakat asıl üzerinde durmamız gereken soru şu bence. Bu artışı o kişisel notlarında altını çizdiğin değerlerle uyumlu. Yani ruhunu gerçekten besleyen bir yolda mı elde edeceksin? Kasım'ın belki de sana en büyük hediyesi bu sorgulamayı yapma fırsatı sunması. Kendine sorman gereken kilit soru bu aslında.
Anlıyorum. Yani özetle bize gönderdiğin materyalleri ve Kasım ayı etkilerini bir araya getirdiğimizde önünde gerçekten büyük bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Bu net. Ancak bu potansiyeli hayata geçirmek için bilinçli adımlar atmak, planına esnek tutabilmek ve tabii ki o iç sesi dikkatli dinlemek gerekiyor. Fırsatlar var ama dikkatli olmak da lazım.
Aynen öyle. Ve kapanışta sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Şu an atmayı planladığın bu yeni adım veya yapacağın bu başlık, hani o ilk beyin fırtınası notlarında çizdiğin uzun vadeli vizyon var ya, işte oradaki kişiye dönüşmen için seni gerçekten bir adım ileri taşıyacak mı? Bu sorunun cevabı eminim önündeki yolu daha da aydınlatacak.